Fenerbahçe'nin Nuno Espirito Santo ile yakından ilgilendiği ve yeni teknik direktörünün olacağı konuşulurken, Fenerbahçe taraftarı da Nuno Espirito Santo kimdir? Kaç yaşında? Hangi takımlarda çalıştı? Gibi soruların cevaplarını arıyor. İşte Portekizli Nuno Espirito Santo hakkındaki detaylar. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde doğdu. Nuno Espirito Santo Portekizli futbolcu ve teknik direktördür. Kaleci pozisyonunda görev aldığı futbolculuk kariyerini sonlandırmış olup, Wolverhampton Wanderers'ın teknik direktörlüğünü yapmaktadır. Nuno Espirito Santo hangi takımlarda oynadı? Deportivo de La Coruña, Copa del Rey, iki bin bir iki bin iki, Primeira Liga, iki bin iki iki bin üç, iki bin üç iki bin dört, iki bin yedi iki bin sekiz, iki bin sekiz iki bin dokuz. Taça de Portugal, iki bin iki iki bin üç, iki bin sekiz iki bin dokuz. Supertaça Candido de Oliveira, iki bin üç, iki bin dört, iki bin dokuz. UEFA Şampiyonlar Ligi, iki bin üç iki bin dört. UEFA Avrupa Ligi, iki bin iki iki bin üç. Kıtalar Arası Kupa, iki bin dört. Taça da Liga İkinciliği, iki bin dokuz iki bin on. Bireysel Ricardo Zamora Ödülü, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin. Teknik direktör olarak Rio Ave. Taça de Portugal İkinciliği, iki bin on üç iki bin on dört. Taça da Liga İkinciliği, iki bin on üç iki bin on dört.